Gel oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz Ala Türkiye Harun'la Soner e, bizi ziyarete geldi. Videolar çektik. E, videoda videoda çok enteresan bir şey oldu. Yani Baron orayı niye işiyor? Arkadaşlar Soner sonunda e, bu bahçeden yarayı aldı çıktı. Hem de yara değil yaraları aldı çıktı. Zaten videoyu göreceksiniz. Gerçekten çok güzel videolar çektik. Birkaç tane video çektik arkadaşlar. Ama e, hemen hemen bütün köpeklerle temasta oldu arkadaşlar. Hem Harun hem Soner yani e, köpeklerle iletişiminden dolayı gerçekten ikisini de tebrik ediyorum. Baron, Al Capone, işte bütün Pablo, Mablo hepsiyle video çektik. Ama hangisinden yara aldı onu tabii söylemeyeceğim. Onu videoda göreceksiniz. Ee, parmağı parçalandı. Ayakları mayakları derken diz kapağı falan. Topuğu mupuğu yani bayağı bir ayrı ayrı yaralar aldı arkadaşlar. Ee, videoyu Soner yani paylaşacak arkadaşlar zaten. E, ben de paylaşacağım. Şimdi e, Pablo ile olan çok güzel bir video çektik. Pablo'da koruma videosu çektik. Sahibini koruyan Dogo diye. Artık e, videodaki şaşıracağınız olaylar oldu arkadaşlar. Dogo videosunda da gerçekten ilginç videolar çektik ama şimdi herkes e, tabii Soner'i kim ısırdı merak ediyor. Ben e, ufak bir e, short video paylaştım. Orada e, yorumları gördüm. E, yorumlarda zaten herkes tahminini söyledi. Ama tahmin ettiğiniz gibi değil yani. Onu videoda göreceğiz. Gel Baron. Özellikle <clears throat> Baron'la olan Soner'in değil de Baron'la Harun e, çok yakınlaştı. Bazen Baron'un e, o ters saatine denk gelir diye ben de çok korktum. Aslında arkadaşlar videoda şöyle bir mevzu oluyor. İnsanlar zannediyor ki ya ben dalmasını yani e, eğer Baron Harun'a falan dalsa benim için apayrı bir sorun başlıyor. Yani hastanelerle uğraş falan. Çünkü Baron'un dalması biraz daha e, sıkıntı verebilir. Yani Harun da bunları göze alarak Baron'a öyle bir yaklaşıyor ki zaten videoda göreceksiniz.
Neler olduğunu zaten anlatmayayım arkadaşlar. Videoları izlerken göreceksiniz. Baron! Şimdi Baron'u içeri alacağım ama şu Baron dışarı oğlum.
O taraftan gideceğim.
Sen buradan çık baba istiyorsan ha?
Ya o da güzel, o da, o da
Ne var orada? He? Oradan çık. Ama sen çıkma zaten. Gel buraya. Çıktın baba. A, çık anne. Tamam çıkın çıkın. Gel Baron, Baron. Hadi, hadi. Hadi gel Baron. İşte arkadaşlar. Tam, tam da mevzu bu biliyor musunuz yani? Bakın. E, babam evden çıkıyor, çekiniyor yani. E, burada Baron'la yıllardır yaşıyoruz. Babam çekiniyor. Adam geliyor rahat rahat. Yani babama da dalmaz bence ama. Ya sonuçta riske edemiyoruz, onu demek istiyorum. Yani bence dalmaz babama. Ama riske edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Çünkü dalarsa alır. İşte bu adamlar bunu riske ediyor, alıyor. Bak göze alıyorlar. Gerçekten e, cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Şimdi bu şeytan barona dalacak bir şey yok. Buraya gel.
Yeter. Raskoy. Ya şurayı bırakıyorsunuz açık. Gel sen de, sen de gel. Çık lan sen çık. Ne yapalım? Deliye bak. Bir çarpılsam da bir gülsem. Al bakayım, al gel. Sen çık buradan şey. Abla nasıl kolay annesini ya. Sen, sen niye oraya işiyorsun ha? He? Gel bakayım. Oraya ne kadar işedin sen? Hayvan oğlu hayvan. Gel. Yıkayayım bari. Yani buraya işeyeceğine gittik duvar dibini işedi yok. Ha, burayı işedi. Hadi gel tamam. Gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi gel. Gelin bakayım. Gel. Sen çağırmadım. Sen, sen burada bir dur. Sen yavruları çağır. Yavrular nerede? Gel. Arkadaşlar şimdi ha böyle Bella ona bir böyle bir ısır da ben de seni bir ısırayım. Bak nasıl dalıyorum sana. Bir ısır onu. Bir ısır onu. Bella zaten onlara bir şey demez arkadaşlar da yavrulara e, şey an, babaannelerine e, büyük büyük analarına gıcık kapıyor. Onlara bir şey diyeceğini sanmıyorum. Ama ben şimdi zaten ona ilk başta ben ona uyarıyı yapayım da ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şimdi video ne zaman tabii yayında olacak onu da merak ediyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir mevzu var. Ben biliyorsunuz videoları çektiğim zaman hani e, videolarda edit yapmıyorum arkadaşlar. Çekiyorum. Bazen e, video kesiliyor, bir şey oluyor. Birleştiriyorum, yayınlıyorum. Yani öyle bir düzenleme, işte müzik koyma falan bu tarz şeylere hiç girmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben benim videom mesela şu an hazır ama tabii e, a, e, Soner ve Harun onlar videolarını editliyor, işte ayarlıyor. Onlar videoları ne zaman hazırlarsa bu videoyu da işte o zaman yayına koyacağım. Ama siz yorumlarınızı yapın, tahminlerinizi yapın bakalım Soner'i kim parçaladı? Parçalama videosu zaten e, parçalama videosunu en son paylaşacağım herhalde. Ondan önce çünkü yine daha e, daha önce çektiğimiz videolar var. Sırayla hepsini paylaşacağız. Yani bu önümüzdeki hafta herhalde başlarlar yayına girmeye. Evet. Herkes gel şunu sizi içeri alayım. Gelin bakayım. Gel. İçeri gel. Gel. Reyna gel kızım. Reyna gel. Gel kızım. Reyna gel. Reyna gel. Gel Reyna. Raskol gel. Gel sen de gel. Gel Reyna. Bak Reyna beni dinlemiyorsun ya. Reyna. Reyna. Reyna gel. Reyna. Bak. Normalde beni dinliyordu arkadaşlar. Şu an Bu vurgunun da burası tüyü dökülmüştü. Böyle biraz şey yaptım onu. O şimdi tüy çıkmaya başladı. Herhalde iyileşiyor. Buraya ilaç sürmüştüm. Zaten vurgunda bir gözü akıyor. Bir gözü, bir arka ayağında bir şey çıkmıştı. Şimdi bakın şurasında böyle bir sanki şey oluyor böyle bir. Gel kızım Vurgun sen gel. Gel Vurgun. Gel Vurgun gel. Gel Vurgun. Bügü buraya gel. Gel Bügü. Hadi Bügü. Hayır sen yok, sen de mi? Hadi hadi hadi. Evet. Tamam, Reyna'yı da koyalım içeri. Bunlar da biri zaten bugün gidecek. Bugün akşam gidecek şu dişi olan. Diğerini de hala bak şu an hırlıyor ama. Dur. Gel kızım. Hadi gel. Gel. Ya Reyna gel ama ya. Beni böyle çektirtme bana da gel de gel. Reyna geç içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Reyna hadi içeri. İlla bak Vurgun'a gel diyorum. Raskol'una gel diyorum. Hemen geliyor. Ama bu şeyde öyle bir şey yok. Reyna'da. Pablo seni çıkaracağım da şimdi baron var dışarıda. Bunun var ya transfer işini hala arkadaş halledemedi. Ben bunu en iyisi bugün buna bir video çekeyim. Bunu biz başka birine verelim. Yani kaç gündür bekletiyorum. Transfer olacak diye ama yani inanın dışarıda hayvanların durması biraz risk yani. İçeride olmuyor, dışarıda olmuyor. Çünkü e, diğer diğer Jack Russell'lar bunlarla biraz sert oynuyor. Kıracaklar bir yerlerini ya. Ama bunlar da tabii eğitimi iyi almış oldu. Bakayım bir haber etmezse ben bunu bugün video çekeyim. Bunu sahiplendirelim.
Onun, o arkadaşın aldığı mamanın parasını ona. Ben ona demiştim zaten. Yani ilk başta biraz zaten şey oldu. Dedim ki istersen mama siparişini iptal et. Yani e, çünkü İzmir uzak arkadaşlar. Yani yakın mesela şey bir yer olsa İstanbul, işte Ankara. Hani gelen giden illaki biri oluyor. Bir şekilde bunu gönderebiliyorsun. Ama İzmir, Aydın oralar ters yerler. Nasıl şimdi biz oraya bunu gönderelim yani? O kendisi ben ayarlayacağım dedi bana. O yüzden beklettim bu kadar. Neyse. Şşt, hırlamayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.